Volkan'ım ne haber?
İyi be abi. Video mu çekiyorsun?
Ha, video çekiyorum.
Fırında hatıra kalsın abi böyle.
25 Aralık 2023.
Aynen. Fırın da çek abi.
Şu anda Baguette'deyiz.
Baget.
Baguette, baguette.
Baget.
Baguette'deyiz. Evet burada burada Baguette'ın müdavimlerinden Mr.
Şöyle bir kaçalım. 2024'e 4 gün var.
Mr. Left'ten burada Left'ten. Evet Mustafa Bey merhaba nasılsınız?
Kim reis?
Canlıyı çek çekiyorum.
Canlı video.
Ya YouTube'a atacağım.
Tamam.
Hatıra kalsın. Ha bunu bir yiyelim ha bunu bir yemalık mı burada? Oh. Evet. Volkan'ım var mı yeni yıl için bir şeyin 24?
Vallahi inşallah iyi olur 2024 abi. İş olarak da, sağlık olarak da.
Sıkıntı yok diyorsun. Evet bu işler böyle. Arrivederci.